Evet, söz e, tamam. İzin verirseniz bir e, Sabri Bey biraz herhalde ekleme yapacak konuşmasına.
Bir ekleme yapacağım.
Sonra siz, size söz verelim. Sonrasında da arkadaşlar e, bir on on beş dakika bir ara vereceğiz. Doğru mu başkanım? E, yani bir on dakikalık bir çay arası ya da bir dinleme arası. Sonra devam ederiz. Buyurun Sabri.
Değerli arkadaşlar, biraz evvel bir konuyu izah ettim sizlere. İzah etmeye çalıştım. Sürdürülebilirlikle ilgili bir şey söyledim. Ama buna karşı çıkanlar oldu. Bugün karşı çıkacaklar ama on sene sonra beni anlamaya başlayacaklar. E, bu da nereden geliyor? Bu da tecrübeden geliyor. Onu bir defa baştan söylemiş olayım. Ben kişilerle bir ilgim yok ama mesleğin geleceğiyle ilgilim var. Şöyle düşünün. E, ben S P K sınavlarını kazanmış bir kişiyim. Bankayı denetleyebiliyorum, sigorta firmalarını denetleyebiliyorum ama küçücük bir üstadımızın dediği gibi çevre mühendisinin yapmak istediği olayı ben oraya imza atamıyorum. Bu bir eliminasyondur. Bu yeniden bağımsız denetim mesleğinin yeniden dizayn edilmesidir. Bunu bugün belki anlamayacaksınız ama on sene sonra bu söylediklerimi anlayacaksınız. Örnek olarak bir şey vereyim. Bundan yaklaşık yedi sekiz sene önce bir çevreyle ilgili yine bir, bir şeyler geldi. O beyannameler geldi. Çevre kanunu ile ilgili. GEKAP mıydı adı nedir bilmiyorum. Bunu Çevre Bakanlığı yapmadı. Yapamadı. Bir türlü oturtturamadı. Herhalde ilgililer görüştüler. Dediler ki Maliye Bakanlığı dedi ki benim burada yüz yirmi yüz otuz bin tane bedava askerim var. Ben bunlara yaptıracağım dedi. Ve bunlara da dedi ben ceza vereceğim dedi. Şimdi aynı şeyi, aynı senaryo burada uygulanıyor. Yani bizim çevreyle ne alakamız var? iki bin sekiz yüz yirmi sayılı kanunla ne ilgimiz var? GEKAP beyannamesi niye biz veriyoruz? Tamam veriyoruz ama akıllı üstadlarımızdan birkaç tanesi dedi ki işte elli bin, altmış bin, yetmiş bin lira da aylık cezası var. Öyle bir şey yok. O ayrı dava ama yani bizim mesleğimizi mali müşavirler, yeminli mali müşavir hiç problem değil. Hepsini korkutarak bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Yani burada e, şu değil söylemek istediğim, sürdürülebilirlikle ilgili biz bir şeyler yapmayalım değil. Ama bu eliminasyon nedir? Bu eliminasyonun manası mesleğimizi yeniden dizayn etmektir. E, bunun başka bir adı yoktur. Ben bunu söylemek için e, söz aldım. Tekrar teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Hanımefendi buyurun.
Sayın Divan, değerli başkanım, değerli meslektaşlarım. İlkay Kandur ben. Ee, Ben de e, biraz konuya değişik bir açıdan bakmak istiyorum. Şimdi sürdürülebilir denetçilikle ilgili konuşuyoruz sürekli. Bundan bir ay önce Hasan Başkanımla beraberdik. Ayaküstü bir sohbet etme imkanımız oldu.
E, kendisi de sürdürülebilirlik sınavlarına girip girmediğimi ve durumunu sordu. Ben de çok e, yüzde üç bir kazanma oranı olduğunu ve soruların da çok zor olduğunu söyledim başkanım. Kendisi muhakkak bu sınava girin, İlkay'ın ve muhakkak alın. Bunun çünkü ilerisi çok açık bir şey dedi, e, işler olacak dedi. Bu konuyla ilgili de e, ben üç kere sınava girdim ve bıraktım. Şimdi artık Mayıs ve Haziran'daki sınava gireceğim. Bilemiyorum durum ne olacak. Bunun yanında ben e, Konkordato Komiserliği, Bağımsız Denetçi ve Konkordato Komiserliğine değinmek istiyorum arkadaşlar. Kendim üç tane danışmanlık yaptığım firmaya Konkordato Komiserliği yapıyorum. Aynı zamanda firmalarımda da Konkordato Komiserliği e, var. Bizler, e, ben iki bin on sekizde aldım Konkordato Komiserliği belgemi ve benim üç tane firmam Konkordato'ya girdikten sonra bu sene bana dosya geldi, Konkordato Komiserliği dosyası. Bağımsız denetçi olarak, bağımsız e, denetçi dernekleri olarak Konkordato komiserlerinin K G K'dan gelen listeden değil, bizlerin derneklerinden seçilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bununla ilgili yani bir adım atılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yaptığımız e, incelemelerde veya komiserlikte gerçekten e, hani tabiri caizse burada çok üstadlarım var, çok daha e, bu işin ehli insanlar var. Mizan okumayı bilmeyen, mizanı, e, bilançoyu bilemeyen insanlar şu an e, komiserlik yapıyor arkadaşlar. Gerçekten ve bağımsız denetçiler olarak biz bu Konkordato komiserliğine, hani benim nacizane düşüncem, e, dernekler olarak çok daha e, eğilmemiz gerekiyor. Çok daha bu konuda e, etkin olmamız gerektiğini düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, bir on...
Faaliyeti onaylayalım.
Oyla, oylama.
Ondan sonra sonra diğerlerine geçelim.
Ha, söyle, oylamadan tamam. Tamam, olur başkanım.
Sonra kulise geçelim diyor.
Sonra kulise geçelim.
Evet. Faaliyet raporunun onaylanması. Evet, bu maddenin devamı.
Onaylanması. Konuşmacı yoksa
Evet, evet. Faaliyet raporunun okunduğu arkadaşlar ve eleştirdik aynı zamanda. Ee, öngörülerimizi sunduk. Şimdi e, faaliyet raporunu oylarınıza sunuyoruz. Faaliyet raporunu kabul edenler, kabul etmeyenler, evet, faaliyet raporu oy birliğiyle kabul edilmiştir.
şimdi ara verebiliriz.
Evet, şimdi ara on dakika.
Evet.